Şu ekranlardan herkese merhabalar. Efendim biliyorsunuz ki on dört Mayıs zorlu bir seçim süreci vardı ve bununla ilgili bugünkü konuğumuz Doğru Yol Partisi Şanlıurfa İl Başkanı sevgili Halil Güneş bizle beraber. Onunla kısa bir değerlendirme yapacağız. Sevgili Halil Güneş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim, sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık, sefalar getirdiniz.
Allah razı olsun, sağ olun.
Efendim biliyorsunuz ki on dört Mayıs zorlu bir seçim süreci vardı.
Evet.
Bununla ilgili sizler de yaklaşık bir aydır e, il ve ilçe teşkilatı olarak sahadasınız.
Aynen.
Bize seçim sürecini bir değerlendirir misiniz?
Evet. Öncelikle altmış üç T V Haber Ajansı Müdürü Mustafa Çiçek ve Gökhan Bey'e ve bütün Şanlıurfalı hemşerilerime ve bütün Şanlıurfalı hemşerilerim Doğru Yol Partisi'ne gönül vermiş kardeşlerime, ablalarıma, abilerimize hepsine ayrı ayrı sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Şimdi on dört Mayıs e, bütün Şanlıurfalı hemşerilerime Türkiye genelinde gerçekten e, Sayın Cumhurbaşkanımıza gönül vermiş kardeşlerimiz gerçekten güzel bir oy oranı yüzde kırk dokuz nokta beş oy vermişlerdir.
Evet, yüzde beş.
Allah'ın izniyle ikinci turda da, ikinci turda da yüzde elli altılarda oy vermelerini rica ediyorum. Bütün Şanlıurfalı hemşerilerim ve Türkiye, bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Şimdi Doğru Yol Partisi Genel Merkezi aldığı karar doğrultusunda Sayın Genel Başkanımız Avukat Çetin Özaçıkgöz'ün bize verdiği talimatları biz karşılıksız, Cumhur İttifakı'na karşılıksız herhangi bir şey talep etmeden sırf Cumhur İttifakı'nı destekliyoruz. Ne için destekliyoruz? Cum-, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi yıllık tecrübesi olan dünyada dik duruşu için, vatan için, millet için, bayrak için, onun için Cumhur İttifakı'na desteğimiz tamdır. Şu anda Şanlıurfa'da ben il başkanı olarak, Halil Güneş olarak ve il yönetimim on bir tane ilçem var, ilçe başkanlarımla beraber ve Türkiye'de kırk beş tane ilimiz ve il ve ilçe teşkilatları olarak biz Cumhur İttifakı'na karşılıksız bir şekilde vatanımız için, bayrağımız için, Türkiye'miz için destekliyoruz. Teşekkür ederim.
Peki efendim bu e, desteğiniz ikinci turda da devam edecek mi? Yani sizi son bir hafta içerisinde tekrar sahada görecek miyiz? Sizleri ve il ilçe teşkilatını.
Ee, tabii ki Gökhan Bey, e, Birinci turda da desteğimiz yaklaşık bir aydan, yani seçime kala bir aydan beri tabii ki bazı e, Cumhur İttifak Milletvekili adaylarına da tabii ki ziyaretlerde bulundum. Ve bazıları da tabii ki bizim il başkanlığımıza ziyaretler gelip bulundular. Ve biz kendilerine ilettik, yani onlara çalışıyoruz şu anda Cumhur İttifakı'na ve Cumhurbaşkanımıza çalışıyoruz. İkinci turda da tabii ki dün değil, dün evvelki akşam Zoom programında Genel Başkanımız bütün Türkiye genelinde Doğru Yol Partisi il başkanları ve ilçe başkanları ve teşkilatlarına Zoom programında bizleri Sayın Genel Başkanımız e, Avukat Çetin Özaçıkgöz liderliğinde bizlere hitap etti. İkinci turda da Cumhurbaşkanımıza Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a destekleyeceksiniz. Yani kapı kapı, sokak sokak gezeceksiniz. Yani desteğimiz tamdır.
Desteğiniz tamdır.
Tabii ki Genel Başkanımızın bize bu ilettiği e, durumu, programı ben Şanlıurfa İl Başkanı Halil Güneş olarak memnun, memnuniyetle karşıladım ve gurur verici bir destektir. Cumhurbaşkanımızı desteklemek için gurur bir destektir. Şimdi ben buradan e, bütün muhalif partilerine sesleniyorum, il başkanlarına sesleniyorum. Başkanlarım yanlış anlamayın. Şimdi diyeceksiniz ki Doğru Yol Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Halil Güneş acaba, acaba neler vaat etmişler? Cumhur İttifakı neler vermişler? Asla ve asla karşılıksız, ben şu anda karşılıksız ben ve teşkilatlarım Şanlıurfa İl Başkanı olarak on bir tane ilçemle beraber karşılıksız hiçbir şey talep etmeden ben Cumhurbaşkanı'na, Cumhurbaşkanımıza destekliyoruz.
Efendim peki bu hani e, Cumhurbaşkanımıza olan sevginizden mi?
Tabii, tabii. Şimdi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin iki yılında yani başbakan olduğu günden bu yana ben onun hayranıyım, ona çalışıyorum. Çalışıyorum ama iki bin yirmi yılında e, İl Doğru Yol Partisi İl Başkanlığı'na atandığımdan bu yana e, tabii ki muhalefet partinin bir il temsilcisi olarak muhalefet tabii onun karşısında.
Evet.
Ama bakıyorum ki Avrupa oyunu Türkiye'nin dört etrafında kaplanmış bir e, bir kitle var. Bir kitle var. Şu anda Türkiye yirmi yıldan bu yana yirmi yılın içinde neler yapıldı, neler yapılmadı. Türkiye gerçekten büyük, Türkiye güçlendi, Türkiye büyüdü. Kimin sayesinde? Cumhurbaşkanımızın sayesinde gerek milli savunma silahları, her şey, her şeyi dört dörtlük.
Her şey.
Yani şu anda e, ekonomi krizi var, yok değil. Türkiye'de, dünyada da var. Sadece Türkiye'de değil. Allah'ın izniyle Sayın Cumhurbaşkanımız yirmi sekiz Mayıs yine Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturduktan sonra yaklaşık beş altı ay, sekiz ay veya bir yıl Geçtikten sonra tabii ki Cumhurbaşkanımızın bu ekonomi krizi giderilecek, her şey giderilecek. Türkiye'de eksik bazı eksikler var. Yok değil ama bunlar giderilecek.
Efendim peki biliyorsunuz ki e, Ata İttifakı da vardı.
Evet.
Sevgili Sinan Oğan.
Evet.
Dün Sayın Cumhurbaşkanımızla görüştü. Daha öncesinde Zafer Partisi Başkanı sevgili Kemal Kılıçdaroğlu ile görüştü. Onunla ilgili bize ne söylemek istersiniz?
Şimdi ben e, bunu inanıyorum. Ben buradan Sinan Oğan e, Cumhurbaşkanı adayımıza buradan selamlarımı iletiyorum. Ümit Özdağ'a da selamlarımı iletiyorum. E, genelde de şu anda sağ, sağ tarafındalar genelde.
Sağ görüş.
Sağ görüşlü tabii.
Evet.
Ben inanıyorum Sinan Oğan e, Cumhurbaşkanı adayımız inşallah Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a desteklemesi gerekir. Ben bunu, bunu inanıyorum.
Peki.
Başka?
Peki efendim son olarak bize ne söylemek istersiniz?
Son olarak ben buradan yine tekrar altmış üç T V Haber Ajansı'na, ekibine, Mustafa Bey'e, Gökhan Bey'e ve bütün Şanlıurfalı hemşerilerime ve Türkiye genelinde
Çok teşekkür ederim. Milletin bekası için.
Doğru Yol milletin vakası için ve Doğru Yol Partisi, Doğru Yol Partisi'ne gönül vermiş kardeşlerim, değerli arkadaşlar, hepiniz Cumhur İttifakı'na Cumhurbaşkanı destekleyin. Gerçekten durum vahimdir. Cumhurbaşkanımızı seçelim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Teşekkür ediyorum.
Efendim çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.